Skolyoz ameliyatı riskleri günümüzde aslında oldukça az. Çünkü biz cerrahi sırasında artık rutinde nöromonitörizasyon kullanıyoruz. Eskiden nöromonitörizasyonun kullanılmadığı dönemlerde hastalarda herhangi bir araz olup olmadığını kontrol etmek için uyandırma testleri yapılıyordu ama bugün çok da fazla bu testleri kullanmıyoruz. Nöromonitörizasyon ne demek? Kabaca sinirleri monitörize etmek. Yani bizim cerrahi yaptığımız işlem sırasında sinirlerde herhangi bir harabiyet olduğunda veya bizim skolyozu düzeltmek amacıyla kullandığımız vidalar omuriliğe veya sinirlere temas ettiğinde bu nöromonitörizasyon bize bu konuda yardımcı oluyor. Tabii ki yüzde yüz güvenilir değil ama oldukça güvenilir bir yöntem. Artı burada cerrahın tecrübesi ve deneyimi de tabii en önemli faktörlerden birisi. Günümüz şartlarında skolyoz cerrahisi hastalığın sebebine bağlı olarak değişmekle birlikte aşırı riskleri olan bir cerrahi yöntem değil.